Kendi Dünyamıza Doğru.
Allah, kâinat, insan ve nübüvvet. Varlık ve hâdiseleri iyi okuyup isabetli yorumlayarak, insan, kâinat ve ulûhiyet hakikati arasındaki dengeyi koruma, peygamberlerin en önemli derinliklerinden biridir ve en aşkın yanlarıdır. Evet, varlığın bir kül halinde duyulup sezilmesi, eşyanın birbirinin modeli olarak umumi şekildeki tecellisi ve mevcudat çapındaki evrensel vahdet kanunlarının tam kavranması sadece enbiya-i izama müyesser olmuştur. Ve onların, hususiyle de Hazreti Ruhu Seyyidil Enam'ın aleyhi ekmelü't tehaya en bahir bir mucizesidir. Günümüzde insanoğlu onca ilmi inkişaf ve teknolojik gelişmelere rağmen insan, kainat ve mavera-i tabiatle, yani tabiat ötesi alemlerle alakalı hakikatleri hala heceliye dursun, peygamberler o fevkalade donanımları, hak nezdindeki özel konumları ve sürekli ötelerden bilgilendirilmeleri sayesinde, kimisi icmalen, kimisi de tafsilen, hem de binlerce yıl önce bu konular üzerinde ciddi ciddi durmuş ve her şeyi sahibine bağlama çerçevesinde söylenmesi gerekli olanların hemen bütününü ümmetlerine duyurmuşlardır. Peygamberler şimdilerde oldukça yaygın olan ilmi araştırma yolları ve tecrübi metotlarla bu hakikatlere ulaşmadılar. Onlar bu ilim ve marifete insanoğlunun idrak ufkunu çok çok aşkın akıl, his, şuur ve idrak mükemmelliyetlerinin yanında kalplerinin vüs'ati ve Allah'la olan özel münasebetleri sayesinde ulaştılar. Ulaştı ve bütün varlığın kahir bir kudretin tasarrufunda bulunduğunu gördü. Her yerde ve her şeyde hakim bir ilim ve iradenin vahdetini temaşa etti.
her nesne ve her hadisenin çehresinde Hazreti Vahidu Ehad'i haykıran şahit, emare ve işaretleri okuyup yorumladı. Sonra da duyguda, düşüncede, inançta birer tevhid dellalı olduklarını ortaya koydular. Onların yüzlerce, binlerce yıl önce haber verdikleri insan, kainat, uluhiyet hakikatiyle alakalı konularda, bilimin henüz kayda değer bir tespitte bulunmuş olduğunu söylemek oldukça zordur. Şöyle ki, ilim pek çok mevzuda hala bir emekleme yaşamakta ve bugün doğru dediklerini yarın tasihe tabi tutmakta, muhakkak yanılmalarını yine muhtemel yanlışlarla düzeltmeye çalışmakta, dahası sürekli kendi kendini sorgulamakta, nisbi doğrularını değişik faraziyelerle sıyanet etmekte ve bir türlü cüz'iyatı tahlil sınırları dışına çıkamamaktadır. Diyebiliriz ki bugüne kadar o, az önceki konularla alakalı değiştirme mecburiyetini duymadığı tek bir hüküm ortaya koyamamış ve hiçbir zaman mutlak hakikati ifadeye muvaffak olamamıştır. Onun bulup tespit ettiği şeyler, yoldakilere sırf bir zad-ı zahire ve araştırmacılara da birer avans türünden şeylerdir. Bütün bunları ifade eden maksat ne bilimi ve onun ürünlerini hafife alma, ne de ilmi araştırmaların kayda değer bir şey olmadığını vurgulamadır. Aksine bilim çok önemli ve saygı duyulması gerekli olan bir değerler mecmuasıdır. Dolayısıyla da mutlaka takdirle karşılanmalıdır. Asıl kastedilen insan, varlık ve yaratılış hakikatini ifadede en doğru, en mükemmel, en muhit ve yanıltmayan ama günümüzde hep göz ardı edilen önemli bir bilgi kaynağını hatırlatmaktır. İşte bu kaynak, geçmişte tahrife uğramış bazı kitaplar müstesna, her zaman taze kalabilmiş nübüvvet kaynağıdır. Şimdilerde modern ilimler, bir kısım külli görüş ve genel değerlendirmelere bağlayarak, varlık ve hadiselerdeki düzen, ahenk ve işleyişle alakalı önemli şeyler keşfedip ortaya koymuş olabilirler. Bunlar takdire şayandır ama çağın en ileri teknolojilerini kullanarak ulaşılan bu bilgi ve yorumları, icmalen dahi olsa, bir kısım özel donanımlı kimseler hem de çok erken bir dönemde ortaya atmışlardır.
Evet, bugün modern bilimlerin ortaya koyduğu nice gerçekler var ki, çok önceleri icmali birer fezleke halinde de olsa, peygamberler bunların hemen hepsini vahye açık o engin ledünniyatlarına ve müstesna fetanet derinliklerine dayanarak, külli, bütüncül bir nazarla değişik şekillerde ortaya koymuşlardı. Günümüzün modern laboratuvarlar ve çok ileri teknolojilerle çalışan araştırma merkezleri, onların ortaya koydukları gerçeklerin neresinde bulunurlarsa bulunsunlar, hala bugün milyonlarca insan her şeyi onların mesaj ve yorumları çerçevesinde değerlendiriyor. Hususiyle de insan, kainat, Allah konusunda bila kaydu şart onları takip ediyor ve onların arkasından gidiyor. Buna mukabil, bilim ve felsefe adına ortaya atılan en yeni faraziyelerse, her gün farklı bir kısım nazariyelerle yer değiştiriyor. Yani şimdilerin ilim adamları, dünkü meslektaşlarını sorguluyor. Ve tabii bu arada yıkılmaz ve sarsılmaz gibi görülen pek çok hipotez, yerlerini bir bir daha farklı görüşlere bırakıyor ve bilim adına başlarda gezen en sağlam tespitler birer birer geldikleri gibi birer birer de yıkılıp gidiyorlar. Nebilerin getirdikleri gerçeklerse bir kısım dar idrakli müntesiplerin talihsiz yorumları müstesna, her zaman müracaat edile gelen sabit esaslar olarak dünkü kıymetlerini şimdilerde dahi devam ettiriyorlar. Devam ettiriyorlar çünkü onların ortaya koydukları esaslar bütünüyle varlığı bir meşher gibi tanzim eden, bir kitap gibi yazan, bir saray gibi düzenleyen, yüceler yücesi bir zatın mesajlarına dayanıyor. Bu sebepledir ki, insan, varlık ve yaratıcı hakkında bilgilendirme vazifesi, söz söyleme salahiyeti, özel donanımlı ve kudreti sonsuzla hususi münasebetleri bulunan bu zatlara bırakılmalı ve varlığın perde önü, perde arkası, mana ve mahiyetiyle alakalı açıklamaları da sadece onlar yapmalıdırlar. Hiç şüphesiz bu zatların en önemli vazifelerinden biri de, Kainat ve hadiselerle insan hayatı ve onun davranışları arasındaki münasebeti, ahengi ve bu ahengin bağlı bulunduğu biricik kuvvet kaynağı zatı ve insanların o zata karşı sorumluluklarını tayin ve tespit edip ortaya koymaktır. Evet, bütün varlığın, hususiyle de insanoğlunun nereden gelip nereye gittiğini, gideceğini, neden geldiğini, neden gittiğini en doğru şekilde ve inandırıcı bir üslupla sadece onlar ifade edebilmişlerdir. Bu itibarladır ki bizler, dünyaya gönderilişimizdeki gaye ve hikmeti, yürüdüğümüz yolda uymamız gerekli olan yol kurallarını ve bu yolculuğun sonuyla alakalı en sağlam bilgileri, sadece ve sadece hak elçilerinin sundukları mesajlarda arama mecburiyetindeyiz. Bunu yapabildiğimiz takdirde o genişlerden geniş kainat dairesinin işleyişini, varlığın perde arkası ve muhtevasını, yeryüzündeki bu baş döndürücü gelip gitmelerin gaye ve hedefini tam kavrayabilir, duyguda, düşüncede huzur, esenlik ve selamete ermiş oluruz. Varlığın içini dışını, önünü arkasını bilip değerlendirmeye bağlı bir esenlik ve selamete. Kainatın önemli bir parçası olarak yeryüzündeki konumumuzu kavrayıp eşya ve hadiselerin tabi bulunduğu umumi ahenge uyma selametine. Dünyevi ve uhrevi mutluluğumuzun zemin ve sebeplerini hazırlayan zata yönelme ve bağlanma selametine. Ebediyet arzularımızın yerine getirileceği inancıyla hiçbir zaman inkisar yaşamama selametine. İnsan olarak bize bahşedilen bütün bilgi yolları, bilgi vasıtaları belli ve sınırlıdır. Böyle sınırlı imkanlarla elde edeceğimiz bilginin mahdut olduğu olacağı da açıktır. Zannediyorum, bu ölçüdeki bilgi ve marifetle değil yaratılışımızın gayesini, dünyada bulunuşumuzun hikmetini ve kainatla münasebetlerimizin temel esprisini idrak etmek, yeryüzündeki genel ahengi ve ekosistemin ruhunu kavramamız dahi mümkün değildir. Oysaki insan, kendi hayatını varlık içindeki konumuna göre düzenleyip yaşama mecburiyetinde olduğu gibi, bütün varlığa hakim görünen nizam-ı alem kanunlarına ve yaratılış seviyesinin gereği bir kısım ulvi gayelere göre tanzim etme sorumluluğunu taşımaktadır.
Eğer o, bu çok inişli çıkışlı, rampalı, virajlı ve bir hayli de belirsiz yanları bulunan hayat yolculuğunda, kendi için meçhul bir seyahatin dününü bugününü, önünü arkasını iyi bilen bir rehbere teslim olmazsa, çok yanılır ve ciddi sıkıntılara maruz kalır. İhtimal hiçbir zaman da yaratılışıyla hedeflenen gayeye ulaşamaz. Evet, yürüdüğümüz bu hayat yolunu ve yolculuk süresince karşılaşmamız muhtemel sürprizleri hiçbir zaman tam kestiremeyen bizler, eğer insanoğlunu ötelerden alıp buraya getiren, buradan da başka bir diyara sevk eden o çok merhametli yaratıcının elçi ve rehberlerine uymazsak, dökülüp yollarda kalır, zikzaklar çizmekten kurtulamaz, varlık kitabını doğru okuyamaz, bu kainat meşherini bereketlendirici bir nazarla temaşa edemez, dünya sarayının mana, muhteva ve iç yüzündeki esrarı kavrayamaz, dahası her biri başlı başına birer kudret harikası olan eşya ve hadiseleri, hadiselerin farklı tezahürlerini bir kısım tabiat kanunlarına bağlayarak bütün o fevkaladelikleri alelade şeyler gibi görmeye başlar ve kendi ufkumuzu karartmış oluruz. Hak rehberleri ve onlara uyan talihlilerdir ki, her zaman varlık ve hadiseleri doğru okumuş, şekil ve sureti aşarak her şeyin ruhuna yürümüş, maddede manayı görüp, müşahede ettikleri her şeyin özüne nüfuzla her nesnenin zahiri ve dış yüzü yanında içini ve özünü de mütalaa edebilmişlerdir. Değişik bir ifadeyle onlar varlığı yorumlamalarında sürekli muhtevayı öne çıkarmış ve her eserde müessiri gösteren değişik tecelli dalga boyundaki şualardan mesajlar almışlardır. Ayrıca bu ruhi seyahat ve tefekkür yolculuğunu yüce yaratıcıya bağlı götürdüklerinden elde ettikleri bütün bilgi parçacıklarını marifete çevirip, erdikleri irfan ufku seviyesine göre Hazreti Maruf'la sımsıkı bir kalbi alaka ve münasebete geçmiş ve bu cennet asa atmosferde her şeye yetebilecek bir ünsiyete ulaşarak, kendilerini her lahza derin bir muhabbet ve zevk-i ruhani çağlayanında hissetme heyecanı ile ona yürümüşlerdir.
Evet, bu kutluların varlığa, varlık ötesine bakışları çok farklıdır. Onlar her şeyi basiretlerinin aydınlığında temaşa eder. Eşya ve hadiseleri yaratıcı kudretin vaz ettiği çerçevede değerlendirir. Neyin ne olduğunu, onun hakikati nefsül emriyesi, yani her nesnenin hakikati açısından ele alır, cüz kül bütün varlığı yorumlamada, her şeyin birbiriyle muvazenesini, tenasübünü, Halik'la münasebetini gözetir ve katiyen iç çelişkiye düşmezler. Bu itibarla da denebilir ki dünden bugüne insan, kainat ve uluhiyet hakikati konusunda doğru görmek, doğru düşünmek ve doğru ifade etmek sadece onlara müyesser olmuştur. Tevhidi bütün gerek ve lazımları ile sadece onlar seslendirebilmiş, Esma-i İlahiye, Sıfat-ı Sübhaniye, Şuunat-ı Zatiye ile Zat-ı Uluhiyet arasındaki en sağlam muvazeneyi de ancak onlar kurabilmişlerdir. Evet, uluhiyet ve rububiyet dairelerine ait hususiyetler, aynı menbaın farklı tecellileri olarak en doğru şekilde yine sadece onlar tarafından ifade edilebilmiştir. Eğer irade-i ilahiyenin peygamber gönderme gibi ihsan buğutlu böyle bir tecellisi olmasaydı, en velut dimalar dahi asırlar ve asırlar boyu onca gayret ve himmetlerine rağmen katiyen böyle bir sonuç elde edemezlerdi. Zaten edemedikleri de meydanda. Önümüzdeki günlerde bilimlerin daha bir inkişafı ve bir kısım farklı bakış açılarının gelişmesi sayesinde onların şimdiki yorumları değişir mi değişmez mi onu kestiremeyeceğim ama hiçbir şeyin bugünkü haliyle sürüp gitmeyeceği açıktır. Keşke bugüne kadar büyük ölçüde şaşkınlık yaşayan insanoğlu, varlığın hakikati ve ötesi gibi beşeri idraki aşan derin konularda biraz da ilahi mesajlara ve peygamberlerin yorumlarına yönelerek, şimdiye kadar içinde bocalayıp durduğu yanıltıcı bilgilerin sisli dumanlı atmosferinden sıyrılıp, peygamberane ilhamların esip durduğu semaviliklere açılabilseydi. İhtimal işte o zaman, varlığın hakikatini, kainat içindeki kendi konum ve sorumluluğunu, eşya ve hadiselerin perde arkasını, eşyanın birbiriyle münasebetini, tekvini emirler arasındaki umumi tenasüp ve genel ahengi daha net görecek, daha iyi anlayacak ve bir taraftan yaratıcısıyla münasebete geçme vetiresi yaşarken, diğer yandan da kainat çapındaki umumi nizama zıt tavırlar almayacak ve hiçbir zaman varlıkla müsaademe yaşamayacaktı.
Ne var ki insanoğlu, hususiyle de günümüzdeki bir kısım asi ruhlar bu genel yönelişi gerçekleştiremedi. Ve çok defa Allah'a baş kaldırmanın yanında eşya ve hadiselere karşı da sürekli çelişki yaşadı. Yaşadı ve bir türlü ıstıraptan kurtulamadılar. Kurtulamazlardı da. Zira onlara bahşedilen bilgi vasıtaları sınırlı, sahip oldukları imkanlar da karşılarına çıkacak problemleri çözmeye yeterli değildi. Onlar ilmin sebepleri de diyebileceğimiz ellerindeki vasıta ve imkanlarla varlığın çok az bir kısmını, o da sürekli yanılma ve tasih etme çerçevesinde ancak keşfedebilirlerdi ve öyle de oldu. Oysaki insan, kendini kuşatan bütün kainatlara, içinde yaşadığı dünyaya, ekosisteme, umum eşyanın birbiriyle münasebetlerine, kendi ufkunun darlığı, bilgisinin sınırlılığı, düşüncelerinin değişkenliği çerçevesinde değil, kainatın vüs'ati, hadiselerin iç içeliği, sonra kendi arzu, istek ve emellerinin genişliğine göre bakmalıydı. Bakmalıydı ki, yaşadığı hayatta, yürüdüğü yolda ve yolun sonu itibariyle de tabiatının gereği beklentileriyle alakalı ümitlerinde herhangi bir inkisara düşmesin. Ama o yığın yığın inkisar yaşadı, yaşıyor. Yürüdüğü yol ve kendi akıbetine karşı lakayt kaldığı sürece de bu kırılıp dökülmelerden kurtulamayacaktır. Evet, ruhlar aleminden kalkıp dünyaya, oradan berzaha ve berzahtan da ebediyete yürüyen insanoğlunun bu upuzun ve her bölümüyle ayrı bir hususiyet arz eden yolculuğunu şaşırmadan, sarsılmadan, paniklemeden ve herhangi bir endişeye kapılmadan emniyet ve güven içinde devam ettirebilmesi, insanüstü, hatta zaman ve mekanüstü bir marifet ister. Halbuki o, çok defa iyi bildiğini iddia ettiği şu alemde dahi, iki adım ötede nelerle karşılaşacağından habersiz, acizlerden aciz bir zavallıdır. Ve böyle birinin ciddi bir program ve plan isteyen bu upuzun yolu kat edip gönlünce bir noktaya ulaşmasıysa tamamen imkansızdır. Evet, yolculuk uzunlardan uzun. Konulup kalkılan menziller oldukça fazla. Geçilecek yollarda ise bir hayli aşılmaz tepeler ve azgın dereler var. Bu kadar problemli bir yolun aşılıp gerçek menzile ulaşılması için yol, adap ve erkanını bilen rehberlere ihtiyaç olduğu izahtan varestedir.
İşte tarih boyu peşi peşine gelen bütün nebiler böyle bir rehberlik misyonuyla gelmiş. İnsanlığın geçeceği yollara ışıklar saçmış, yoldakilerin gözlerinden perdeyi kaldırmış. Allah, kainat ve eşyanın hakikati adına arkalarındakilerin ufuklarını aydınlatmış ve onları yalnızlık tasasından, kederinden ve akıbetleri itibariyle de belirsizlik endişelerinden kurtarmışlardır. İlk insan ve ilk nebiden itibaren her nübüvvet hareketi temel konularda müşterek bir yol takip etmiş, sürekli tevhid, haşr-ı neşr, peygamberlik, kulluk ve adalet gibi esasları nazara vermiş, füruata ait meselelerde de zaman, umumi şartlar ve insanlığın ulaşabildiği seviyeye bağlı irşat, tembih ve değişik ikazlar televvünüyle yoluna devam etmiş ve müntesiplerine hep yüksek hedefler göstermiştir. Böylece her zaman dini hayatta temel konular açısından hep aynı çizgi takip edilmiş. Onlara nispeten teferruat sayılan mevzularda ise belli ölçüde bir kısım farklılıklar yaşana gelmiştir ki, aslında bunun böyle olmasında da zaruret vardır. Kur'an rüştünü idrak etmiş, insanlığa son mesaj ve son çağrıdır. En son gelen bu ilahi risalet, bütün dinlerde aynı olan değişmez muhkem esasları hatırlatmanın yanında, inkişaf buğutlu füruattaki emirleriyle de, bütün zaman ve mekanların ihtiyacını karşılama vaadiyle gelmiş ve dini düşünceye son noktayı koymuştur. Bundan sonra artık insanlık, bu son mesajın ışığı altında yoluna devam edecek, gelişme ve değişme enerjisini bu yeni nizama bağlı kullanacak ve mutlak hakikate ulaşma cehdini de onun vesayeti altında gerçekleştirmeye çalışacaktır. Evet, artık bundan sonraki çağlar Kur'an çağı ve bundan sonraki devran da insanlığın iftihar tablosunun devranıdır. Kulak verilecek mesaj onun mesajı ve önümüzdeki upuzun yollarda hep par par yanacak çerağı da onun çerağıdır. Evet, şimdi ferman her şeyi halis tevhide irca eden en büyük muvahhidde.